Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Apple'da bir öncesini çekememiştik. Apple'a bir ekran değiştirmeye gönderdik. Ürün geldi. İnsan bir kutuya koyar ama değiştirmiş getirdi. Getiren arkadaş da kargocumuz da bu. Evet. Getirdi. Bir bakalım nasıl bir ürün olmuş. Evet, ürün Cillop. Genus yazıyor. Evet. Adamlar ekranı değiştirmiyorlar abi. Ekranı buradan alıyorlar. Komple değiştiriyorlar. Sıfırlanmış cihaz herhalde. He, sıfırlanmış mı? Adamın bilgileri sıfırlıyorlar mı böyle cihazı?
Tabii. Ekran değişirken cihaz sıfırlanır.
Allah Allah. Neyse, adamın inşallah akontu vardır. Yapacak bir şey yok. Yani gitti. Gitti. Her şey gitti. Belki adamın hayatı vardı ama bu ekran değiştirmede ekran... Bir daha siz olun. Apple ekranı falan değiştirirken ben size söyleyeyim. Şeyinizi değiştirin yani. Yedeklerinizi alın. Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim. Cillop gibi. Demek ki kasada vuruk muruk olsa yani çok güzel bir işçilik olmuş. Adamlar yapıyorlar ya. Evet. Anlaşmayı da yaptık. Hiçbir şeye aktarma. Daha sonra diyoruz. Kurulumunu yapalım. Bitsin. Atlama. Atla. Atlama. Evet. Sözleşmeyi kabul ettik. Hep sözleşmeyi hiç okuduğumuz yok. Şuraya Mac yazalım. Kendi artık şifresini de 1, 2, 3, 4. Şifreyi artık kendisi değiştirir. Biz standart 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Güzel bir değişim olmuş. Evet. 4250 liraya maliyeti var. 4250 liraya aldılar adamlar. Bakalım kuruyoruz. Sonra sor dedik. Hey Siri sonra ayarla. Kendi sesine göre ayarlasın. Sonra adamlar değiştirmişler yani kasayla birlikte. Touch ID'yi gösteriyor. Biz ürün bizim olmadığımız için açık diyelim. Kendi zevkine, keyfine göre yapsın. Şuna bak ya arkadaş, bir dünya ayar yapıyorlar. Bastın mı geç. Öyle değil mi Hüseyin?
Öyle abi.
Hüseyin kaç yıl oldu biz seninle tanışalı?
Bayağı uzun oldu abi.
2005 miydi, 2004 müydü?
2003 olabilir.
2003. 2003 tabii. 2004'te
Ben 2003'tür abi.
2004. 2003 müydü?
Yani liseyi bitirdiğim yıl o yıllar diye hatırlıyorum.
Evet. Evet. Orayı çekmeyelim çünkü seri numarası falan var. Kapattım. Ürün bu. Sahibini alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ekranı kurduk ama içindeki bilgiler kesin gidiyor. İlan başlığımız da bu olsun Ali. Bugünkü sonumuza geldik. Adamlar 4250 lira para alıyor. Poşete sarıp gönderiyorlar abicim. Hayırlısı bakalım. Tabi Apple'da belki daha farklıdır ama kutusuz geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.